Atla aşağıda burada bekliyor. Hadi atla. Heh, sen de gel. Şimdi küçüğü gelsin. Heh. Hoppa. Hadi sen atla oğlum. Hop. Hop atla. Aferin sana. Gel bakayım. Sen de sıra tamam. Hadi bakayım. Atla hoppa. Aferin sana. Ha. Gel sıra sende. Gel küçüğüm gel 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 bakayım. Hadi atla bakayım. Hop et. Hoppa. Aferin. Kimde sıra? Büyükteydi sanki ya. İkisi beraber gelmeyin. Gel bakayım gel hadi. Gel bakayım. Hadi büyüğüm hadi. Hadi. Sen o kadar atla şuradan dön de atla. Hoppa. Sen de buradan mı geldin oğlum? Hadi küçüğüm, hadi küçüğüm bakayım. Hadi. Hadi aslanım, hadi aslanım. Hadi yavaş. Hoppa. Hadi ikisi beraber alsam nasıl olur ya? Gelin. Güzel alıyordum da. Gel. Gel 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 gel. İşte bu kadar. Gördün? Şimdi beraber aldım bak. Ah, teker teker atla sen de. Hop et. Niye atlamıyorsun oğlum? Neyi bekliyorsun daha? Ha biraz oynadın hadi. Ha, aferin. Gel bakayım. Heh. Hadi aslanım sen de sıra atla oradan. Hoppa. Şimdi kimde sıra? Oy. Küçük sen de sıra gel. Hadi aslanım. Hadi aslanım hop et bakayım. Hoppa. Şimdi sıra kimde? Gel yine mi sen? Oğlum sen küçük sen geldin oğlum sen çok atladın. Hadi. Aha. Tamam bu kadar yeter artık ha. Oğlum vakit geç oldu ya saat 12.30'a geldi ya ayıp ya. Allah Allah işim gücüm yok seninle mi uğraşacağım ben? He? Gel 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 gel. Hadi bakayım hadi bakayım hadi bakayım. Hah. Hoppa hoppa. Ha gördün? Hadi atla. Hoppa. Oğlum bir yeter ya. Şimdi işimiz var gücümüz var ya. Sabah erken kalkacağız da namaza kalkamayız yoksa ha. Ha. Gel bakayım. Büyük sen nerede kaldın? Sen nerede kaldın büyük? He? Böyle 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 böyle. Heh. Gel sen de alayım, gel sen de alayım, gel. Hop. Ah. Gel minik sen de alayım gel. Hadi atla bakalım. Hop et. Hopla hopla hadi korkma oğlum hadi. Hoppa. Şimdi sıra kimde? Bu kadar yeter yoksa. Hah, bu kadar yeter daha. Yeter oğlum bitti tamam. Yine mi geliyor? Ya yeter be.